Merhaba çocuklar, tekrar hoş geldiniz. Bugün beraber en ünlü vahşi hayvanlardan olan ormanların kralı aslanı tanıyacağız. Kedigiller ailesinden olan aslan, dört büyük kediden bir tanesidir. Bu ailede en büyük kaplan olsa da en güçlü aslanlardır. Bu yüzden ona ormanların kralı denir. Üzerlerinde kahverengi ve sarı olan derilerine ise post denir. Erkek aslanların bir de yeleleri vardır. Bu sayede dişi ve erkek aslanı çok kolay ayırt edebiliriz. Çok güçlü ve cesurdurlar. Bazen yere düşen meyveleri yer ama genelde et yiyen vahşi hayvanlardır. Antilop ve zebraları avlamaktan çok hoşlanırlar. Eskiden Amerika, Asya ve Avrupa'da yaşayan aslanların nesilleri tükenmek üzeredir. Şu an yalnızca Afrika ve biraz da Hindistan'da yaşamaktadırlar. Açık toprakları severler. Sürüler halinde dolaşmaktan çok hoşlanırlar. Geceleri yürür, gündüzleri ise kestirirler. Yaşam süreleri 10 ila 14 yıl arasında değişen aslanlar hala ormanların kralıdır ve bu yüzden çok güçlülerdir. Herkes onları bu şekilde tanır. Bugünlük aslanları tanıdık. Sırada diğer vahşi hayvanlarımız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.